Kısaca kendinizden bahseder misiniz? Kendi özgeçmişinizden.
bin dokuz yüz altmış yılında Bursa'da doğdum. Annem ev hanımı, babam bir fabrikada, dokuma fabrikasında işçiydi. altmış altı yılında bir de kız kardeşim oldu. İki kardeş olarak hayata devam ettik. Daha sonra ilk orta lise eğitimi Bursa'da yaptıktan sonra e, üniversiteye önce Ankara Hacettepe'de başladım. Daha sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi'ne devam ettim. Çünkü o yıllarda Eskişehir'de tıp fakültesi yoktu. Mezun olduktan sonra Ordu ilinde bir nolu sağlık ocağında doktorluk görevime başladım. üç ay doktorluk yaptıktan sonra Ordu İli Sağlık Müdür Yardımcısı oldum. Antalya'ya tayin olana kadar Ordu İli Sağlık Müdür Yardımcısıydım ve bin dokuz yüz doksan yılının Ağustos ayında Antalya'ya geldim. Antalya'ya geldiğim ilk yer Kepez'di. Kepez benim evim oldu. Oradaki çok çeşitli sağlık ocaklarında çalıştım. Aynı zamanda muayenehanecilik de yaptım. Ve muayenehanecilik yaptığım süre içinde her zaman herkesin yanında doktor abisi, doktor amcası olma-, oldum. Ve oradan yeni Murat Dinçler çıkartmak istedim. Çünkü oradaki çocuklar benim çocukluğumu yaşıyordu. Ailelerin umuduydu. Ailelerin umudu oğullarının, çocuklarının doktor olmasıydı veya başka mesleklerde sahibi olmasıydı. Meslek sahibi olup onlara bakmasıydı, onların göz bebeğiydi. O nedenle yeni Doktor Murat Dinçler çıkartmak için hep yanlarında oldum. O çocuklara güç verdim. Küçük çocuklar geldiğinde oynasınlar diye, sevinsinler diye oyuncaklar hediye ettim. Büyük çocuklar okumayı sevsinler diye defter, kitap, okuma kitapları hediye ettim. Ve daha sonra da okulunu kazanıp da ailesini okutamayacak olan çocukları da okutmak için çeşitli desteklerde bulundum. Bu arada doksan iki yılında Antalya İl Sağlık Müdür Yardımcısı oldum. doksan beş yılına kadar Antalya İl Sağlık Müdür Yardımcılığını devam ettim. Ve bir Aralık doksan beş, bir Aralık doksan yedi tarihleri arasında da İl Sağlık Müdürü oldum. Dönemimde Antalya'daki sağlık ocakları sayısı tam iki kat arttı. Birçok hastanenin ek binasını yaptım. Ayrıca Demre Devlet Hastanesi ve Side Devlet Hastanesi'ne başladım ve bitirdim. Benim zamanımda yapıldı. Birçok yerin sağlık ocağı binalarını iyileştirip kalp grafi cihazlarıyla destekledik. Köylerde atıl duran ambulanslar vardı. O ambulansları topladık, içini donattık. Doktorlarımıza üniversiteden eğitimler verdik başarılı olsun diye ve bu başarılar olduktan sonra sertifikalarını vererek Antalya'da Türkiye'nin birçok ilinden önce yüz on iki ambulans sistemini kurdum. Daha sonra görevden ayrılıp tekrar sağlık ocağına döndüm. iki bin dokuz yılına kadar sağlık ocağı hekimlikleri yaptım. iki bin dokuz yılından sonra aile hekimliği başladı. iki bin on dört yılına kadar aile hekimi olarak çalıştım. iki bin on dört yılından sonra da emekli olup özel bir tıp merkezinde çalıştım. İki tane çocuğum var. Kızım avukat, evli. Güzel bir evliliği var, çok iyi bir damadım var. Oğlum da meteoroloji mühendisi, bilgisayar yazılımı yapar. E, şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyor. Eşim de emekli öğretmen. Antalya'yı seviyoruz ve doksan yıldan beri de Kepez'de yaşıyoruz. Ant-, eşim de Antalya Korkuteli'lidir. Babası emekli öğretmendir, annesi de ev hanımıdır.